Efendim Kızıyorum kanalımıza bir videomuza daha hoş geldiniz. Bendeniz Hakan Bal. Kanalımıza üye olmayı, abone olmayı unutmayın. Her zaman söylüyorum, izlenmelerimiz çok iyi. Ama abone sayımız <laughs> yani izlenme sayımız da hiç tutmuyor. <laughs> Abone sayımızla beğenmeyi de öyle. O yüzden elimizden geldiği kadar her seferinde hatırlatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnternette, televizyonlarda ve gazetelerde çıkmış gerçek haberlerle ilgili fikirlerimizi paylaşıyoruz. O yüzden kanalımızın adı Kızıyorum. Niye? Çünkü kızıyoruz. Gerçekleri söylüyoruz. Gerçeklerin olması gerektiği gibi ifade etmeye çalışıyoruz. Bu yüzden gerçekleri görmeyenlere de kızıyoruz. Şimdi biz böyle yapınca bize gelen tabii mailler var kanalımız üzerinden. Bu maillerin içerisinde o kadar çok hayvanlarla ilgili, evde beslediğimiz hayvanlarla ilgili, evcil hayvanlarla ilgili daha doğru cümle, ilgili bilgiler geliyor ki işte hayvanları koruma günü, hayvanları koruma derneği, hayvanları şöyle yapalım, hayvanları böyle yapalım gibisinden. Şimdi ben de şöyle düşündüm. Bu hayvanları koruma ile ilgili, hayvanları sevmekle ilgili iki tarafa da, yani iki taraftan kastım da şu, hayvanları sevmeyenler değil, hayvanlardan zarar gören insanların da haklarını koruyarak böyle bir video yapayım dedim. Yani şöyle, tabii ki hayvanları sevelim. Tabii ki kedimizi, köpeğimizin kıymetini bilelim. Yani bir canlıyı sevmek kadar güzel bir şey yok. Bunun kıymetini bilmek kadar da güzel bir şey yok. Fakat hayvanseverler de kızmasınlar. Tekrar söylüyorum, burası bir gerçek. Hatta şöyle, sokak köpeklerinin saldırdığı insanların çektiklerini buradan biraz anlatmamız lazım. Yani sokak köpeklerinin saldırdığı insanların da haklı olduklarını anlatmamız lazım. Hayvanseverler şöyle söylüyorlar. Sokaktaki canlıdır, onun da kıymetini bilin, onlara yemek veriyorlar, su veriyorlar. Haklı olarak mama götürüyorlar. Bunlarla ilgili dernekler ve kurumlar var ki iyi de yapıyorlar. Fakat bugünlerde son 2-3 haftadır edindiğim bilgileri şimdi size paylaşacağım. Yani şöyle paylaşacağım, resimleriyle. Şimdi bu sokak hayvanlarının saldırdığı insanların haklarında bu görüntülerden sonra konuşalım. Çünkü onlar da insan. Sizin de koruduğunuz hayvan. Şimdi bu görüntüleri, bu resimleri bir paylaşayım, seyredelim. Ondan sonra devam edeceğim.
Evet, görüntüleri seyrettik. Şimdi buradaki geçen olaylarda geçen iki tarafı, yani insanoğlu ve hayvan arasındaki farkı anladınız. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Burada iki canlı var. Bir insanoğlu, bir de sokak hayvanları. Tabii ki sokak hayvanlarının da kıymetini bilelim. Onları da koruyalım, onları da besleyelim, onları da düşünelim. Ama biz insan olarak ilk önceliğimiz insan olduğu için hayvan sevenler kızmasın ama insanın da hayatını düşünmemiz lazım. Yani şimdi şöyle, toplumda maalesef bazen gerçekleri göremez hale geldik. Şimdi bu az evvel seyretmiş olduğunuz fotoğraflarda bir kısmını gördünüz değil mi? Çocuklara saldırıyorlar. Kadının kucağındaki çocuğa saldıran köpekler var. Şimdi benim başıma böyle buna benzer, çok küçük geldiği için söylüyorum. Çok küçük geldiği için. Bisiklet kullanıyordum sahil yolunda. Sahilden bir köpek geldi ayağıma doğru. İnsanlık namına bir reflekstir bu. Ben de tekme vurdum. Beylik dedi, kaçtı gitti. Oradan 2-3 kişi toplandı. Köpeğe niye dedi tekme atıyorsun? Şimdi yaşadığım anın birkaç fotoğrafını az evvel gördünüz. Bisiklet binerken saldıran köpeklerin resimlerini gördünüz. Saldırıyorlar. Yani bu hayvan sevmekle ilgili değil. Benim de evimde hayvan var. Yani ama saldırıyorlar. Şimdi sokak köpekleri, bu sadece bilimsel olarak açıklanmadı ama bir deneyim, bir gözlem olarak açıklandı geçen gün. Haber.com'da görmüş olabilirim ama yine de nerede gördüğümü hatırlayamıyorum tam. Şöyle bir haber okudum. Diyor ki sokak köpekleri aç kaldığından insanlara saldırdı. M ile başlayan bir şehirde olduğu için söylüyorum. Ya Malatya ya da Manisa ya da Muğla, bu üçünden birinde bir kız çocuğunu, değil mi? 7 yaşında bir kız çocuğunu, bunun da fotoğrafını bulsam az sonra gösteririm size. Evinin önünde köpekler çekerek götürüp parçalıyorlar. Şimdi burada ölen bir insan, buradaki durumu düşünmek gerekirse öncelik insan. Tekme de atarım, kürekle de vururum. Kimse kızmasın. Bu hayvanı sevmediğim anlamına gelmez. Benim evimde hayvan var diye söylüyorum. Ama canını kurtarmanın başka bir yolu var mı? Resimlerde gördünüz. Bu videonun sonunda bir daha vereceğim. Şimdi bu duruma şöyle yorum yapan hayvanseverler var. Efendim onlar aç kaldığından, bazıları aç kaldığından değil. Bence değil. Sürü psikolojisine giriyorlar. Alan koruma psikolojisine giriyorlar. Bazen de sevgiyi kıskanıyorlar. Bunu biliyoruz, biz de hayvan yetiştirdiğimiz için biliyoruz yani evimizde. Yani eve bir başka köpek geldi mi nasıl birbirlerine giriyorlar? Çünkü kıskanıyor kendi mekanı, kendi evi. Bunun gibi siz de tarladan, arsadan ya da yolun kenarından geçerken kendilerini bu konuda lider görüp grup psikolojisinde size saldırıyorlar.
Arabaların amortisörlerdeki seslere, motorlardaki seslere, tekerlekteki gıcırtıya, bizim duymadığımız bazı seslere uyuz oluyorlar. O arabalara saldırıyorlar. Biz arabanın içerisinde bir şey yapmıyoruz. Yapamıyoruz da gerçi yapmıyoruz yani, bağırıp bağırıp gidiyorlar. Ama bisiklet ve motosikletleri gerçekten indiren köpekleri gözümle gördüm. Benim de başıma gelen buydu işte. O yüzden tekme attım. Can halmiyle. Şimdi bu konuda hayvanseverlerin de bir parça anlayışlı olması lazım. Haberlere baktım. Gazetelere baktım. O yer yerinden oynuyor. Ya tabii ki yerde yatan kediye tekme atan adamı biz de lanetliyoruz. Sokakta duran, ağacın altında duran köpeğin üzerine kaynar su döken bir herif vardı, videosunu seyrettim. Biz de o herifi lanetliyoruz. Ya ama kendini korumaya çalışan bir insanın tekme atmasını da siz anlayışlı karşılamanız lazım. Çünkü can bu. Kıymetli benim için. Bu hayvan saldırıları ya da sokak hayvanları saldırıları üzerinde ben vatandaş olarak elimden geleni yapıyorum. Gerekli belediyelere, gerekli yerlere yazıyorum, telefon açıyorum, mesaj atıyorum, mail atıyorum. Ama yolda da bana bu tepki veren hayvana tekme atmak zorunda kalıyorum. Çünkü belediye alıyor, kısırlaştırıyor ya da bilmem ne yapıyor. Kulağına küpeyi takıyor, salıyor sokağa. Bana öyle geliyor. Biz Antalya'da yaşıyoruz. Antalya'nın tüm ilçeleri için söylüyorum. Bir belediyeyi ya da bir partiyi kötülemek anlamında söylemiyorum. Ağzımdan siyasi bir kelime çıkmasın diye uğraşıyorum. Yani bu konuyu siyasi bir konu haline getirmeyelim. Siyasetle bizim işimiz yok. Biz vatandaşız. Seçtiğimiz zaman da seçtik, ona bakıyoruz şu anda. Onun hizmetine bakıyoruz şu anda. Yine bunun hizmetini beğenmezsek gelecekte yine oy kullanacağız. Ona göre cevap vereceğiz. Beğenirsek de cevap vereceğiz. Oyla yani, siyaset yapmak için söylemiyorum. Çünkü hemen konuları çekiştiriyorlar. O onu mu tutuyor, o bu takımı tutuyor, bu partiyi mi tutuyor ya. Öyle değil. Ben insan taraftarıyım. Doğruları bu yüzden bu kanalda anlatıyorum. Şimdi demek istediğim hikaye şu. Biz belediyeye yazıyoruz. Belediye geliyor, hakikaten geliyor, şaka değil ha. Alıyor, veteriner bölümü var, götürüyor, topluyor, iğnesini mi yapıyor, aşısını mı yapıyor, ne yapıyorsa. Abi aynı köpeği 4 gün sonra tekrar burada görüyorsun. Yani ben belediyeyi salıyor demiyorum. Ama ya köpeği nerede salıyorlarsa o tekrar gelip aynı mahalleye kendi yuvasını bulmaya çalışıyor. Şimdi bizim olduğumuz alanda Lara bölgesinde bir ormanlık alan var arkadaşlar. Bu ormanlık alanın içerisinde sabahları biz yürüyüş yapıyoruz. Ya yemin olsun 12-15 köpek arkamdan geliyor. Şimdi köpek besleyenler bilirler. Bir kere köpeğe eğildim mi, yani korku belirttim mi, o köpek liderliğe oynar. Sen ondan daha yüksek, yani uzun boylu olduğu için, daha büyük olduğu için seni alaşağı etmeye çalışır. O da lider olmak ister. Bu sebepten dolayı sürü psikolojisinde lider insanoğludur. Daha yüksekte durduğu için, gözleri ve boynu daha yukarıda olduğu için. Yani omuzlar daha yukarıda olduğu için. Bu yüzden köpeklerin bazıları insanları lider olarak seçmiştir. Bu psikolojide yetişmişlerdir. Ama bazıları da liderliğe oynuyorlar. Arkasında 2-3 tane köpeği daha buldular mıydı seni alaşağı etmeye çalışıyorlar.
Ya da kızışmış dönemdeki dişi köpeğin yanından geçersen sana saldırıyorlar erkeksen. Yeni doğmuş çocuğu olan kadınlara yavruları, yani çocukları, yeni doğum yapmış kadınların kucağında olanları bilhassa kıskanıyorlar. Onun kokusundan kıskanıyorlar. O yüzden saldırma eğilimine geçiyorlar. Fakat bunlar da insanlara zarar veriyor. Şimdi hayvanları sevenlere söylüyorum tekrar. Ne yapacağız biz? Yani o videoyu atıp da bana abi hayvanları korumayla ilgili de bir şeyler bahseder misin diyen arkadaşa söylüyorum. Benim başımdan geçti. Bisiklete binerken baldırımdan bir tanesi yapışıyordu. Öyle küçük bir köpek değil ha. Tekmeye vurdum. Hemen arkasındaki kadınlar böyle dediler. Niye köpeğe tekme vuruyorsun? Şimdi peki ben ne yapmalıyım? Bana ben polisi mi arayayım? Jandarmayı mı arayayım? Belediyeyi mi arayayım? Köpek benden alacağını aldıktan sonra 18 tane aşıyı göbeğimden yedikten sonra bir anlamı kalıyor mu? Ben de kendi canımı düşünüyorum. Nasıl sen köpeğin canını düşünüyorsan. O yüzden böyle konularda mantıklı olanlar için söylüyorum. Mantık çerçevesinde, yani dediğim gibi ağaç altında oturan köpeğe su döken adamı da Allah neyse bela almayalım bizi bulur. Yani demek istediğim canlıya da eziyet çektiren biz de karşıyız. Ama bu aralar pandemiden dolayı sokağa çıkmaklar azaldıktan sonra sokak köpekleri ve sokak hayvanları çoğalmaya başladı. Ve bunların saldırdığı insanlar, saldırılar çoğalmaya başladı. Bu konuda lütfen yetkililere seslenmek istiyorum ve hayvanları sevenlere de söylemek istiyorum. Buna bir çareyi bulalım, konuşalım, anlaşalım. Kendinize iyi bakın. Hayvanları da seviyoruz, insanları da seviyoruz. Hoşça kalın.